Sevgili Heybe TV takipçileri, ben Mümin Ali. Ramazan programımızda Ramazan kültürü konuşmaya devam ediyoruz. Bugün yakın coğrafyamız ve Türkiye ile aynı zamanda kardeş ülke olan Azerbaycan'da Ramazan kültürünü konuşmaya devam edeceğiz. Evet, Afak yanımızda. Afak, hoş geldin.
Teşekkür ederim.
Aynı zamanda Hasan hocamız da programımızda bizlere eşlik etmeye devam ediyor. Hocam sizler de hoş geldiniz. Programımızda Ramazan kültürünü konuşmaya ve sizlere misafir olmaya devam ediyoruz. Evet, Afak, şimdi programımıza geldiğin ve böyle bir daveti kabul ettiğin için teşekkür ediyoruz öncelikle. Şimdi seni kısaca bir tanıyalım istersen. Ondan sonra da Ramazan'ı konuşmaya devam edelim.
Tamam. Ben Afak Ağayeva, Azerbaycan Bakü'den geldim. İstanbul Üniversitesi'nde doktora yapıyorum. Ben de size davetiniz için teşekkürlerimi sunuyorum.
Sağ olasın, sağ olasın. Şimdi Azerbaycan'da Ramazan nasıl karşılanır, neler yapılır, nasıl bir hazırlık öncesi, nasıl bir hazırlıkla başlanır? Genel olarak Azerbaycan'da Ramazan'dan biraz böyle başlamış olalım.
Herkes <laughs> birbirine geri sayımı hatırlatır sıklıkla. Sevinçle karşılanır. Herkes birbirini iftara davet eder. Sahur saatlerini haber verer. Bu şekilde
Yani bu bir hafta önceden, yani Ramazan'a doğru yaklaşıyoruz.
evet, onu evet.
Böyle bir süreç var. Buna yavaş yavaş bir maddi ve manevi olarak bir hazırlık içerisine girilmiş oluyor anladığım kadarıyla.
Evet. Evet.
Azerbaycan'a baktığın zaman Ramazan kültürü, buradaki Ramazan kültürü nasıl bir izlenim sende bırakıyor? Farklılıklar nelerdir? Belki buradan devam edebiliriz.
Ben çocukluğuma dair söylemem gerekirse ilk orucumu babaannemle yaptığımı hatırlıyorum. Ve çok küçüktüm. O bana 12'ye kadar orucunu tutabilirsin demişti. Çocuklar orucu 12'ye kadar tutar. Ben onunla sonuna kadar tutmuştum. Bir de babaannemle bu bir kere oldu ilk orucum. Ondan sonra babaannemle iftar saatini beklemek şu an o yıllara döndüğümde çok güzel bir anıydı. Oruç tutmasam bile onunla beraber yemek yiyeceğimiz saati bekliyorduk. Bu çok güzel bir şeydi. Farklılıklara gelince ben geçen sene burada ilk kez Türkiye'de evet Ramazan'ı yaşadım.
Türkiye'ye geldin.
Farklı gördüğüm en önemli şey davulcunun olmasıydı. Sahur saatlerinde her gün davulcu bizim mahalleye geliyor. Benim yaşadığım mahalle, Fatih'te oturuyorum. Davulcu geliyor. Mesela bizim kültürde o yok. Farklı gördüğüm en önemli ve şu an hatırladığım şey o. Onu söyleyebilirim.
Hanımefendinin anlattıklarından ben de çocukluğuma gittim. Anneanne, babaannenin Torunlar üzerinde, çocuklar üzerinde çok büyük etkileri var. Dedelerin de tabii hakeza öyle. Maalesef şimdi çekirdek aileye geçildiği için anne baba ve çocuktan müteşekkil bir aileden bahsediyoruz. Halbuki bizim kültürümüzde geniş aile vardır ve geniş ailede büyük evlerin içerisinde, hatta bahçeli heyet evi derler değil mi Azerbaycan'da? Heyet evlerinde, yani bahçeli evlerde dedenin, nenenin, hatta amcaların yerine göre halaların, yengelerin, amca çocuklarının olduğu ailelerde daha çok bir çocukların terbiyesiyle ilgili de bir paylaşım söz konusudur. Ben de çocukluğumun belirli bir kısmını anneannemin yanında geçirdim. Ve hiç unutmadığım şeyler var çocukluktan. Nasıl ki hanımefendi ilk iftarını unutmuyor. Başka bir programda bendeniz bir Arnavutluk'tan da bir örnek anlatmıştım bu mevzuyla alakalı. Duha Hanım'a, Adem Nuri Efendi'nin kızı. Benim hayatımdaki mesele şudur. Sabahleyin bir kere benim anneannemin hayatı %100 namaza endeksli bir hayattı. Yatsı namazı kılınır, yatılır. Sabah namazında ezanla kalkılır. Ve bu ikisinin arasında daha yatılmaz. Ve sabahleyin kalktığı zaman da gider, sabah abdest alacak ya, suyu açar. Çeşmeyi açtı, suya selam verirdi. Olacak bir şey değil. Ama bu şudur bak. Bütün mahlukata hoş nazarla bakmak var ya, sadece gözü aynı güzelmiş meselesi değil. Hakikaten onun varlığından yahut senin bir ihtiyacını karşıladığından dolayı onu var edene şükran duygusunu ifade etmektir bu. Ve çeşmeyi açtığında şöyle derdi her sabah. Selamun aleyküm akan sular. Hak yüzüne bakan sular. Altından arısınız. Kızıldan arısınız. Gümüşten durusunuz. Yerlerin nurusunuz. Dünya durdukça siz de durursunuz. Niyet ettim abdest almaya. Sonra abdest alır. Ha, tabii ki şimdi artık kitaplara girmeye başladı ama yatacağımız zaman işte yattım Allah kaldır beni, yattım sağıma döndüm sonuma, sığındım sübhanıma, dinime, imanıma, gökte melekler şahidim. Ben bunu şimdi 53 yaşındayım ve 5-6 yaşındayken anneannemden ezberlediğim şeyler. Bunu derken yakın zamanda bir arkadaşımla görüştüm. Karabağlı.
Dostluğumuz çok eski yıllara dayanır. Benim doktora çalışması yaptığım yıllara. O da bir lisansüstü eğitim için aynı ülkede bulunuyoruz. 14 yaşında çıkmış Karabağ'dan. Mecburen o işgal yıllarında Karabağ'ı terk etmek zorunda kalmış. Şimdi tabii geri döndüler elhamdülillah. Onunla konuşuyoruz böyle. Anlatır zaman zaman. Bir dedesi onun da çok müessir olmuş terbiyesinde. Eskiden Karabağ'da özellikle tabii o zamanlar daha çok yaşlılar, nasıl sizin babaanneniz oruç tutuyor, onların da yaşlılar oruç tutuyor. Ve yaşlıların tabii Sovyetler Birliği zamanı ve Sovyetler Birliği zamanında yaşlı insanların, dindar insanların bulundukları yerlerde zaman zaman devletin sponsorluğunda, Sovyetlerin ya da Sovyet Azerbaycan Devleti'nin sponsorluğunda yaşlılar evlerinde, Sovyet kültüründe ya da sen de bilirsin eski sosyalist ülkelerde kültür evlerinin çok önemli yeri vardır. Birçok etkinlikler yapılır. Neredeyse yılın her günü orada bir şeyler yapılır ve salon faaliyetleri önemlidir. İşte o zaman da bu yaşlılar evlerinde yaşlılara yönelik devlet tarafından iftarlar veriliyor. İkincisi, bir de Azerbaycan kültüründe pirler çok önemlidir. Pir dediğimiz bizim Anadolu coğrafyasında, Türkiye'de, İstanbul'da Evliya Türbesi dediğimiz yerlerdir. Mesela bu hemen yanımızda duran Bakü'deki Yahyai Baküvi Türbesi'dir. Bu ki Şirvanşahlar Sarayı'nın içindedir Bakü'de. İşte bu pirlerin olduğu yerler Azerbaycan'da çok ziyaret edilen yerler. Hatta imkan olursa mesela Lenkeran'da İbrahim Zahidi Gilani önemli bir şahıstır. Kocaman bir bahçenin içerisinde, fevkalade büyük bir bahçenin içerisinde Ramazan Şerif'te özellikle bahar ve yaz ayları Ramazanları ise buralarda gerek eski dönemde devlet eliyle, daha sonra da halkın kendi iştirakiyle piknik usulü insanlar evlerinde malzemelerini hazırlıyorlar ve buralara gidiyorlar. Bu büyük zatların kabirlerinin etrafında oluşturulan mesire alanı demeyelim de ziyaretgah artık. Başka yerlerde, Dağıstan'da da vardır mesela Kırklar makamı sahabiye dayandırılır. Orası da çok muazzam büyük bir yer. Dağıstan'da Azerbaycan kültürünün çok ciddi hakim olduğu bir yerdir. Derbent'te zaten o bahsettiğimiz Kırklar makamı da 40 sahabi şehit olduğu için. Buralar İslam'la erken müşerref olmuş coğrafyalar. Mesela Azerbaycan'daki en eski cami Şamahı'dadır. Ki Hazreti Osman zamanına değil mi?
Evet.
Dayandırılır. Sonra tamir görmüş, tadilat görmüş ama aynı şekilde bir Derbent'te de bir cami var bu kültür coğrafyası içerisinde. Tabii bu kadar eski sen sahabi döneminden beri İslamiyet'in var olduğu, zuhur ettiği coğrafyalar olduğu için çok büyük zatlar gelmiş geçmişler. Şimdi az önce isimlerini bahsettiğimiz İbrahim Zahidi Geylani, Cemalettin Tebrizi, Yahya-i Baküvi, Ömer Halveti gibi çok büyük zatlar ki geçen sene 5 Mayıs'ta zannediyorum Azerbaycan Cumhurbaşkanı Avahıl'da, Şamahı'nın Avahıl köyünde orayı da ziyaret etti. Hatta bu çok önemli çünkü Osmanlı coğrafyasına tesir etmiş bir kültür. Efendim Yahya-i Baküvi'nin ardıcılları daha kendi zamanında Erzincan'a, Erzincan'dan Amasya'ya, Amasya'dan İstanbul'a, arada Afyonkarahisar da var, orayı unutmayalım. Daha sonra Yunanistan üzerinden bugünkü Kosova, Makedonya, Arnavutluk, Karadağ gibi coğrafyalara ulaşmış, hala tesiri devam eden kişiler bunlar. Hala ardıcılları var, devam ediyor. Böyle bir coğrafyadan bahsediyoruz. İşte bu pir kültürü Azerbaycan'da çok önemli ve Ramazan-ı Şerif'te özellikle bu şahısların bulundukları yerler Karabağ'da olmak, dahil olmak üzere efendim yakın zamanda Şuşa'da malum Ezan-ı Muhammedi okundu. Bendeniz de burada hem Karabağ'ın efendim yeniden asli vatanına rücu etmesini tebrik sadedinde 1996 senesinde yazdığım küçücük bir dörtlük var. Müsaadenizle onu da okumak istiyorum burada.
Hay hay, buyurun hocam.
Programdan önce arkadaşlar illa oku dedi onun için. Bayatı derler Azeriler bu formda yazılan edebi metinlere. Sen de edebiyatçısın. Şöyle yazmıştım o zaman. Karabağla, Karabağla, Meherrem'de Karabağla, ayrılır mı Azerbaycan öz torpağı Karabağ'la?
Ağzınıza sağlık hocam. Tabii ki Azerbaycan coğrafyası siz bahsettiniz yani kültürel, tarihi boyutuyla bayağı derinlere doğru gittik.
Teşekkür ederim.
Daha çok yani o kadar önemli bir coğrafya Azerbaycan, kültürel anlamda da böyle.
Konuşulabilecek.
Efendime söyleyeyim. Ya çok şey, mesela bir şehitlik kavramı var. Hani Ramazan'la alakalı değildir ama hani bir şehitler hıyabanı var. Her giden orayı ziyaret eder. Hani Türkiye'de ne kadar bu önemli ve mukaddes bir mevzuysa orada da öyle. Şimdi Azerbaycan bizim Bir millet, iki devlet olmadan öte yani bir ayrılık değil, biz özümüz yani. Kardeş değil bak, öz. O birdir yani.
O gönül bağı.
Tevhiddir bu. Birliktir bu yani. İki ayrı bir olma değil, tek olma. Biz tekiz yani Azerbaycan'la. Bu kadar bir kültürel birlikteliğimiz var. Her şeyimiz. Öyle değil mi? Aşımız da bir.
Evet hocam.
Evet. Aş kelimesi önemli Azerbaycan ve Ramazan kültürü için.
Doğru, doğru.
Evet.
Doğru hocam.
Buyurun.
Aynı zamanda Afak sanat tarihçisi. Yani sanat tarihi üzerine doktora yapıyor. Belki buradan da bir şey konuşabiliriz. Bunun üzerine de bir şey konuşabiliriz. Türkiye'de mesela benim de dikkatimi çeken hocam, önceden de bahsetmiştik. Mesela mahyalar var. İşte caminin arasında işte 11 ayın sultanı, şehri Ramazan, hoş geldin gibi. Bu mesela sen bir sanat tarihçisi olarak dikkatini çekmişim ya. Azerbaycan'da böyle bir gelenek var mı acaba? Belki oradan biraz bahsedebiliriz.
Burada evet dikkatimi çekti. Doğru söylüyorsun ama Azerbaycan'da öyle bir şey yok.
Böyle bir gelenek,
Onu hatırlamıyorum. Görmedim ben o şekilde.
öyle bir gelenek görmediniz Azerbaycan'a dair.
Şimdi mahya şöyle, yani mahya şimdi her yerde yapılıyor da mahyanın yapılması için bir kere caminin iki minareli olması gerekir. Minimum. İki minareli cami de olması Selatin Camii demektir. Şimdi her yere çok sayıda minare yapılabiliyor. Ve aslına bakarsanız Selatin camilerine mahsus bir şey olabilir bu. Şimdi tabii elektrik kullanılıyor, işleri daha kolay ama oradaki yani kültürel farklılık bence daha çok şeyde aramak lazım. Yani bölgesel farklılıkları çocuklarda yaş gruplarına göre Azerbaycan'da yemeklerle ilgili farklı adetler olabilir.
Evet, evet.
Yani özellikle şeydir mesela Azerbaycan'da aş yapılır bayram için.
Evet.
Evet, o zaman
O aş başka bir aşama yani.
oradan devam edelim. Sen biraz anlatmak ister misin bize?
Hocamın söylediği aş kestaneli aş. Azerbaycan'ın pilav, Türkçe pilav oluyor.
Evet, pilav. Pilav Türkçe değil, aş Türkçedir.
Evet.
Şimdi bunu söyleyelim. Daha sonra da yeri gelince söyleriz. Aş genel yemek anlamına da kullanılır. Fakat mesela bir restorana gittiniz siz, aş var mı diye sorduğunuzda bunun anlamı pilav var mı demektir. Tabii ki o pilav bizim sade pilav gibi değil. İç pilavı gibi de değil. Öyle değil mi?
Evet, doğru hocam. Aş pilav anlamındadır. Ve özel günlerde, bayramlarda, Ramazan bayramında da yapılan en önemli yemeklerden biridir. Kestaneli aş. O kestane ile yapılan bölümüne biz aşkarası diyoruz. O pilavın üzerine ilave ediliyor.
Evet.
O şekilde yeniyor. İçerisinde <laughs> olan malzemeler et, soğan kavurması, Kestane, biz alça diyoruz, erik Türkçe, o ve kayısı içerisinde oluyor ve en önemli ve bayramlarda özellikle yapılan yemeklerimizden bir tanesidir.
Hı hı. Evet. Başka var mı böyle?
Bunun özelliği bak burası önemli. Niye? Her yerde bak. Birçok ülkeyle ilgili konuştuk, konuşuyoruz, konuşmaya devam ediyoruz. Edeceğiz inşallah. Bir bayramda ne yapılıyor? Bayramdan hani Ramazan deyince akla yemek mi geliyor? Hayır. Buradaki mesele şu. İnsanlar en önem verdikleri günde o gün için özel bir şey yaparlar. Bu o güne gösterilen saygıyı ifade eder. Azerbaycan'da bu efendim bayramlarda yapıldığı gibi Ramazan bayramı, Kurban bayramında yapıldığı gibi Nevruz'da da yapılır. Önemli bir bayramdır Nevruz Azerbaycan içinde. Efendim devlet bazında kutlanan bir bayramdır. Ve bu milletin milli olarak en önemli gün olarak kabul edilen günlerde en kıymetli yiyeceğini insan ikram eder. Hem kendine hem gelen ziyaretçilerine, komşularına. Bu hem saygının hem de bir mutluluğun göstergesidir. Pilavın da yani aşın daha doğrusu hususiyeti böyle. Efendim Azerbaycan'a mahsus. Türk dünyasının başka coğrafyalarında tabii başka aş çeşitleri, başka pilav çeşitleri de var. Onlar da inşallah yeri gelince gene konuşuruz yani.
Önce konuşuruz yeniden. O zaman tamam. Şimdi programımız ilerliyor. Yani zaman, bize ayrılan zaman da yavaş yavaş geçiyor. Ramazan ayınca bu yardımlaşma dediğimiz işte birlik ve beraberliğin çok fazla dillendirildiği bir ay. Bu Azerbaycan'da nasıl hissediliyor? Yardımlaşma üzerine neler yapılıyor?
Evet, çok güzel bir soru. Teşekkür ederim. Azerbaycan'da yardımlaşmalar dedik de ben şu an hatırlıyorum, Azerbaycan'ın bazı özel bölgelerinde mesela yardımlaşmanı gösteriş olmadan yapılma şekli nedir? Zengin olan insanlar ihtiyacı olan, kimsesiz olan insanlara bohça diyoruz. Bir bohça yapıyorlar. Torbanın içerisine yiyecekler filan doldurarak onu geceleri onun kapısının önüne bırakıyorlar. Ve o sabah durduğunda o öyle bir algı yaratması gerekiyor ki sanki Allah göndermiş gibi bir duygu versin diye. Bunu hatırlıyorum. Bir de Ramazan çadırları kuruluyor bizde camilerin yanında ve bir ay boyunca orada iftar sofraları veriliyor. Bunu da yine zenginler sıraya düzülerek teker teker yapabilirler. Her gün bir insan orada iftar verebilir ve ihtiyacı olan, sokakta kalan yani insanlar gelip orada daima iftarlarını yapabilirler o bir ay boyunca.
Zaten Ramazan yardımlaşma ayıdır. İnsanlar birbirinin sosyal giderlerini karşılamak için birlik oluyorlar. Birkaç insan bir araya gelerek yine de şehit ailelerini unutmuyorlar, kimsesizleri unutmuyorlar. Hep onları ziyarete gidiyorlar o ay boyunca. Giderken de tabii ki onların ihtiyaçlarını giderecek, ya bu para şeklinde de olabilir, yiyecek şeklinde de olabilir. O şekilde onları götürüyorlar. Şu an hatırladıklarım bunlar.
Evet, teşekkür ederim, sağ olsunuz. Evet, sevgili Heybe TV takipçileri, Ramazan, yardımlaşma, birlik ve beraberlik duygularının daha da yüksek seviyelere çıktığı, yetimlerin, öksüzlerin, kimsesizlerin, kabirde dua bekleyenlerin hatırlandığı bir ay içerisinde yaşıyoruz ve bu da farklı kültürlerde kendi içerisinde yaşanmaya devam ediyor. Bugün yine Azerbaycan'da Ramazan kültürünü konuştuk. Bizleri takip ettiğiniz için ve bizi takipte kaldığınız için teşekkür ediyor. Yeniden başka bir programda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.